One, two, three, aha! I play hard!
Tamam yerimiz güzel ya. Bu kadar kötü değil. Baygını gördün mü sen?
Baygın şu ağacın arkası.
Vay kardeşim, kili bana mı vereceksin?
Tamam bu gitti. Kanka bir tık sakin ol. Çok gerginsin. Karşıdan sıkıyor bana. Tamam.
Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun.
Tamam. Başka sıradaki gelsin.
Piramit diyecektim az kalsın. Aga be. Ulan dur, alıştıra alıştıra söyleyeceğim. Tamam. Pochinki'ye düşüyoruz dostlar. Çünkü her güzel şeyin sona erdiği gibi piramitte artık bitti. Zaten hayatta neyi sevsek bizi terk edip gitmedi mi?
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Nike bak ya. Kafana dikkat et dostum.
Sağ baygın mı? Tamam. Bin bin. Oh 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 hey. Oh. Tamam. Bin bin. Oh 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 hey. Oh.
Arkadaşlar, bu zamana kadar hep ben size UC verdim. Destekli olmaya çalıştım size. Royal Pass çekilişleri de yaptım. Şu kardeşinize rica etsem UC gönderir misiniz? Hani böyle 1, 2, hani he? Bir iki tane UC gönderseniz. Böyle 8100 UC'ye gelse bir anda böyle havalara uçsam, böyle mutlu olsam hani yani dilenmek değil de hani bir UC spamı alabilir miyiz hani? 512 517 808 ara beni.
Yok mu peki ya bir Torigerimiz ya? Bir Torigerimiz yok mu peki ya?
Torigerizin.
Canı çok. Tamam, canı az Ersin abi.
Tamamdır.
Araç.
Şey mi, bilgilendirme mi sadece?
Araç geldi abi.
AVM var.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya var ya, patlatıyordum ha. Harbi diyorum ben patlatıyordum.
Cici. Açacak. Hadi bakalım. Aç. Hadi oğlum. Hadi. Çıkartabilirsin oğlum. Çıkartabilirsin oğlum. Hadi oğlum. Güzel gidiyorsun oğlum. Aferin oğluma. Aferin sana. Aferin sana. Güzel gidiyorsun oğlum. Hadi. Hayır olmadı. Hadi. Aa. Sana mama vereyim mi? Sana mama vereyim mi? Sana o kadar iyisin. Yapıyorum arkadaşlar. Evet, paraya yazık ama bu da YouTube video content'i yani bir yerden sonra. Abi bunu yapınca bir de çıkmıyormuş. Lan çıkar lan. Niye çıkmasın ki? 16 tane şey var. İlla ki çıkar. Ama çıkmazsa büyük salağım. Çıkmazsa büyük gerizekalıyım. Dur bakalım. Acaba gerizekalı mıyım değil miyim? Şimdi öğreneceğiz arkadaşlar.
Güzel güzel. Bayağı bir lootumuz oldu.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Sandıktaki her şeyi banlarsak zaten 40 bin 50 bin UC harcamış oluyoruz. Daha da fazla belki de. Bir deneyeyim. Ban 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 ban. Hepsini banlayamıyoruz da zaten de. Yani ban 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 ban. Bir tane melek kalıyor, bir tane de şapka kalıyor. Tamam. Çok gitmiyormuş lan bu arada. Oo, yapmalı mıyım? Oğuzhan bunu yapmalı mısın? Bir melek kostümü için bunu yapmalı mısın? Bir dakika dur. Kaç tane kostüm kalıyor geriye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Yapmalı mıyım bunu? Yaparsam her şeyi çıkartabiliriz arkadaşlar ama bak.
Bak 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 bak, elim ayağım titriyor bak.
Çok istiyorsun yap bari demiş. Evet, çok istiyorum. Çok güzel bu çünkü.
Oh shit!
Onu nasıl alacağım? Bomba atarak alabilirim aslında onu. Bir dakika. Hop! Dünyanın en iyi oyuncusu muyum neyim ulan ben?
Ay götüm.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir.
Kardeşim açı bakalım. Al bakalım şunu. Dik bakalım nereye. Yes be.
Bomba bomba, arabadan bomba alacağız. Buradan tuttur, buradan tuttur. Hadi. Lan! Hadi be!
Kankanları kankanı hop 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 nereye? Nereye? Lan. Arkadaşlar şimdi açıklayabilirim. Bir takım isteyerek vurmadım adamı.
Neden vurmadım? Ben silahsız bir adam vurmam arkadaşlar. Ben böyle bir adam değilim. Ben adam değil. Lan! Lan!
Da yayındayım. Ya dost sen bir çık aradan Allah aşkına, parazit yapma ya. Parazit yapma ya. Silah getirmiş. Doğu da buradan alkışlıyoruz bana silah getirdiği için.
Alo.
Alo abi.
Heh.
Abi yayındayız. Nasıl?
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Gel buraya. Gel buraya, seni kullanacağım. Sen benim köpeğimsin, seni kullanacağım. Ya bu çocuk salak değildir ama ya. Şu tipe baksana. Bak bak.
Ne bakın lan gevşek.
Bu çocuk salak değildir. Ne olur oğlum. Ne olur. Oğlum. Sen salak değilsin. Hadi ben salağım. Tamam mı? Hadi ben geri zekalının önde gideneyim. Ama sen değilsin ya. Gel. Sen salak değil. Yok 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 öyle. Bak üzüldü, görüyor musun? Bak. Hadi PUBG Mobile köpük üzüldü. Hadi üzüldü oğlum. Hadi git. Hadi yürü git.
Oha. Oğlum. Toroslu bir ekip var. Dur dur. Lan oğlum. Abi bu taklat. Ay ağzına. Bir. Lan ölsene.
Başımız ağrır arkadaşlar ama öyle de bir şey var yani. Oo, herkes yap diyor. Of. Şu an YouTube yorumlarını gözümün önünde hayal ediyorum arkadaşlar. Salak o kadar UC'ye banlatılıyor <laughs> falan.
Allah'ım biraz daha 556 çıkmazsa gerçekten kendimi vuracağım. Bak vallahi billahi ya. Aha. Aha. Oh be. Al şunu. Geri dön şuna. Oh. Hele şükür lan. Al lan şu 30 mermiyi de. Allah Allah. Ama ne çıkmaz bir lootsun hayvan sen. Bu arada adamlar o drop'u aldı. O drop'un oradaki eve gittiler. Ben de o eve gider miyim? Kapılar açılmamış. Loot da alınmamış gibi. Bir AVM versen uzaktan yavaş yavaş temizlesek teker teker. Olmaz mı? Olmaz tabii ki. Tabii ki, neden olsun ki? Sen de haklısın. Sen de haklısın. Vallahi haklısın sen de. AK'm var lan benim. Şu ortadaki alanı kapmaya çalışayım ya da şuradaki evden ufaktan ufaktan oynayalım gençler. Abi şuraya bir tane drop düşüyor. Bu drop'u artık almam gerekiyor ya benim. Oğlum adamlar hep birbirlerini temizlediler, nerede temizledilerse. Oo, fena fight çıktı. 3'e 1 kaldım galiba.
<sighs> Sinirlenmeyeceğim. Allah'ım kanser oldum artık. Ne alakası var ya DBS'den şimdi bu olayın?
Alo.
Alo abi.
Heh.
Abi yayındayız. Nasıl?
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Niye önüme geçiyorsun oğlum? Arkadaşın nerede?
Aa, 2 numara gelsene kardeş. Dır abi.
Bir dakika dur.